Ee, peki yirmi beş yıllık evliler, e, neden e, Güler Hanım şimdi mi aklınıza geldi e, kardeşinizin kötü bakıldığı, orada itilip kakıldığı da yirmi beş yıl neredeydiniz?
Evet. Evet. Bizde kalıyor hep. Hep
Hep.
Evet.
bizde kalıyor.
yedi aydır ben bakıyorum dediniz.
Devamlı. Hayır, adresi bende. Şu an bak ben izah edeyim. Buna annem bakıyor. Benim annem seksen yedi yaşında. Benim annem gözlerinden hatalı. Bize gelenler gördü. yedi aydır ben adresimi aldım. Ben Erdek'te oturuyorum artık. Adresi benim üzerimde. Annem artık ona bakamıyor. Atalım mı sokağa? Karşı taraftan zaten izzet çekti. O bakım temizliğini yapamıyor. Bu kadın çamaşır yıkayamaz, bulaşık yıkayamaz, yemek yapamaz.
Hani engelli değildi.
Bu kim diyor engelli değil diye?
Hayır yani birdenbire mi engelli oldu?
Hayır, bu sonradan sonradan öyle doğuştan değilse ya e, beyin kanaması geçirmesi lazım, ya menenjit geçirmesi lazım, ya ağır bir kafa travması, yaralanması
Beş yıldır dedim.
Travma hocam.
geçirmesi lazım.
Travma geçirdi. Bu on beş yıl...
Ha, ama hastanede uzun süre yatması, yoğun bakım tedavisi gör- görecek şekilde yatması gereken bir durum olması lazım.
Bir dakika. Bunlar on beş yıl çadırda oturdu.
Nerede şeyleri?
on beş yıl mumla oturulur mu?
E, mumla oturmaktan zeka geriliği olmaz hanımefendi.
Ama bu on beş, bu doğuştan değil. Bu doğuştan değil. beş yıldır böyle bu.
Neden oldu ama? Hastanede yatmış olması lazım, kağıtlarının olması lazım.
Onlara soracaksın. Onlara soracaksın.
Neden oldu Eray? Bir kere önce şunu sorayım. Sen ünlü olmak için mi çıktın buraya?
Evet, evet, evet.
Serap Hanım, herhangi bir şekilde e, ben ünlü olmaya çalışmıyorum ki bu bir gerçek.
Ee,
Tarım işçisiyim.
hiç değil.
Sağdan soldan duyabilirsiniz.
Abla,
Yani ben
Hayır değil.
özür dileyerek ben bir şey söyleyebilir miyim?
Estağfurullah, estağfurullah.
Değil, değil.
Çok özür dilerim ablacığım, bir saniye susar mısın?
Tamam.
Dayısının oğlu efendim,
Aynen, aynen.
Evet, e, ben
ee, Şahin Bey.
Bursa Mustafa Kemal Paşa İstanbul arası iki yüz seksen kilometre. Bu iki yüz seksen kilometreye geleceğine on dokuz kilometreye gelip de annene baksaydın ya.
on dakikalık yer.
baksaydın.
Evet.
Peki ben
Yalan konuşma, yalan konuşma.
Dur bir dakika abla.
Allah yukarıda var.
Annene baksaydın ya, bak saçlarını boyamışsın, aslan gibisin. Veya anneni orada Karacabey'de evde, o TOKİ evinde mi, o pis evde, köpeğe bağlı durmaz. Orada değil de buraya gelmeseydin de adam gibi annene bir ev tutsaydın da buzdolabını, çamaşır makinesini, bulaşık makinesini, yatak odasını, halısını, kilimli koltuğunu alıp da adam gibi annene baksaydın ya oğlum.
Evet. Niye bakmadın?
Şimdi ben senin cümlenin sonundan cümlesinin sonuna kadar dinledim. Virgülünden noktasına kadar dinledim. Şimdi benim söylediğim, söyleyeceğim şeyin sözümün kesilmesini istemiyorum Serap ablam.
Bırak virgülü noktayı sen şimdi. Heh.
Hı hı.
Şimdi ben herhangi bir şekilde ünlü olmaya çalışmıyorum.
Ee,
Amcasının evi karşımızda.
Tarım işçisiyim. Bir dakika beni dinler misiniz?
Gelse amcasının evi
amcasının da
Şahin Bey.
karşımızda.
karşılıklı annemin evi.
Bir anlatsın.
Şahin Bey.
Tabii.
Şahin Bey, beni dinleyin, ben sizin lafınızı kesmedim.
Buyurun. Buyur abicim.
Dinle.
Sizden de aynı hassasiyeti bekliyorum.
Evet.
Tamam abicim, buyur.
Ben herhangi bir şekilde anneme herhangi bir şekilde şiddet ve dövmedim,
Çok kibar olmuşum.
Tamam
Dövdün,
hakaret etmedim
dövmedin.
dövdün.
ki öyle bir bayana, ki öyle bir bayana el kaldırılmaz.
Anneanneni bile dövdün sen. Anneanneyi bile dövdün.
Sen dövmedin,
Yüzde elli
Abin niye
abin dövdü,
zihinsel
dövdü?
mahkemesi
engelli
Abin
mahkemesi sürüyor abla.
daha Güler Hanım,
niye dövdü? Abin. Benim
Tek
daha iki
emniyete
tek.
dakika önce,
şikayetim var.
Tek tek
Güler Hanım beni dinler misin?
Tamam.
konuşalım. Tek tek konuşalım.
Hı.
Daha iki dakika önce,
Sesini yükseltme.
Hmm.
daha iki dakika önce dediniz ki Eray annesine şiddet uyguluyor dediniz ve orada Fikriye Hanım da aynı şekilde kelimeyi kullandı.
Ne dedim? Evet. Evet, aynı doğru, yalan söylemiyorsun.
Şimdi diyorsunuz ki sen değil abi şiddet uyguladı diyorsunuz.
Hayır, abin de uyguluyor diyorum.
Evet, mahkeme hala sürüyor hanım.
Yanlış anlama.
Bir dakika.
Bir dakika, hem abisi hem Eray annelerine şiddet mi uyguluyorlardı?
Tabii, evet, Evet, evet. Benim bu konuda emniyete şikayetim var. Bu konuda.
Mahkeme hala
Kardeşinizi götürüp bu konuda bir darp raporu aldınız mı?
Bu bir.
Kendisi gitmedi abla.
Bak şimdi ben bunu, Musta- bu, bunlar Karacabey'de oturuyor ya. Ben Erdek dedim o zaman. Benim kardeşime annem bakıyordu. Tamam mı? Benim annem bana telefon açtı. Bir haftadır ben dedi kaçırdılar bunu. Ben bir haftadır kardeşine ulaşamıyorum. Ben arabala geldim. Annemi o gün için geldim. Bak şimdi hatırla, iyi hatırla. Geldim akşamüstü bunların, biz bunların oturduğu eve zor bulduk. Tokeler, daha önce çadırda kalıyordu bunlar. Tanıdık bir kız var arabala, bunların evine kadar bizi getirdi. Bunun evine girdik. Bana iftira attı. İyi dinle. Bana dedi ki kardeşimi buldum çay içerken. Bu oyunculuğa adandı. Aynen, yalan konuşmuyorum. Gitti iki tane polisi çağırdı. Benim ajans kağıtlarımı çaldı, benim zinetlerimi çaldı diye bana iki tane polis geldi bunların kendi evine. Tamam mı? İki tane polis gelince bana dedi ki kapıyı kırma hakkın var mı? Hangi kapıyı dedim ben de. Böyle oturuyorum kardeşimle. Yalan mı söylüyorum?
O polis memuru arkadaş da bağlanıp aynısını
Yalan mı? A, bağlatırım Karacabey.
Ben ben
söyleyebilir yani.
Bağlatırım.
dinliyorum. Ben dinliyorum sizi, buyurun.
Bak. Dedi kapıyı kırmışsın, Eray Bey'in dedi zinetlerini çalmışsın deyince ben şok oldum. Hangi zinetlerden bahsediyorsun diye söyledim. Polis bey benim kardeşimin durumunu görünce beni oturtturdu. Ben ona anlattıklarımı anlattım. Bu kötü durumda buna bakmıyorlar. Bunlar maaşın peşinde. Benim kardeşim beden temizliğini bir yapamıyor. Bit içinde geliyor, kafası sirke içinde geliyor. Affedersin çok kötü durumda geliyor. Beden temizliği yok. Tamam mı?
Güler Hanım, benim anlamadığım konu şu.
Efendim. Tamam, tamam.
Şimdi bakın, bugün yine bugün taze taze gazetede çıkan bir haber var.
Tamam. Aynen. Tamam. Evet.
Engellinin kendisine üç aylık iki bin beş yüz altmış iki lira para veriliyor. Engellinin kendisine.
Evet.
Evet.
bir Temmuz itibariyle bu artmış.
Tamam.
Ee, size bakım parası olarak aylık bin beş yüz kırk dört lira veriliyor.
Ha. Evet.
Dolayısıyla bunu çarpıp böldüğünüzde aylık bin sekiz yüz lira gibi bir rakam çıkıyor. iki bin liraya yakın, iki bin üç yüz lira hesaplamıştık. Yani asgari ücretten neredeyse fazla. Bu para ortaya çıktıktan sonra kardeşinize sahip çıkmanız biraz manidar.
Hayır.
Dört sene önce çünkü diyor aldılar annemi diyor.
Daha önce.
Hayır, yalan, yalan.
Kaç sene oldu?
Daha önce.
Bak hep biz bakıyoruz.
Bayağı oldu abla. Git, gidip geliyor ki hiç kalmıyor.
Allah huzurunda hep biz bakıyoruz.
İki gün kalıyor orada, bir de bizi oraya geliyor yani.
Allah üstümde.
Peki kocası bağlatmış ama bu
Şahitler şeyde var.
Bak.
engelli maaşını.
Bir şey söyleyebilir miyim abla?
Sizin yanınızdayken nasıl bağlatabilir? Sizin bağlatmanız lazım.
Ama ama
Eğer bu...
Ee, iki...
Çok özür diliyorum ablacığım, bir saniye
onlar yedi hep. Hep onlar yedi.
Ama nasıl alabildi işte onu soruyorum.
durur musun?
Onun buna gelin bir dakika, ben biliyorum olayı.
Çok öz... Ya onu söylemeyeceğim ben.
Bu vasisi. Erdal Bey bunun vasisi.
Tamam.
Bu vasisi oldu. Ben alabilir miyim bunun parasını?
Alamazsınız.
Alamıyorum, alamadım. Yalan konuşuyorlar.
Serap Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Bana iftira atıyorlar.
Şimdi nasıl alıyorsunuz?
Ablacığım bir de şu, bir de şu var.
Bir dakika onu da izah edeyim. Dört yıldır diyor ya.
Dört yıldır teyzem alıyor annemin aylığını. Bir yıldır biz o yalan. Yemin ederim Allah üstünde çoluk çocuklarımın hatırı şey için ben almadım. Ben şöyle aldım bak, ben istemiyorum yalan. Ben bize gelenlere de söyledim. Bu bakılmıyor. Bu zor durumda. Hep annemde, hep annemde, hep annemde. Annem gerçekten ona bakamıyor artık. seksen yedi yaşında. Ben onu adresime aldım. Kaç senedir bizde, ben yedi altı ay oldu. Bakım parası çıkardık. Ben hastaneye getirdim onu.
Altı aydan beri. Yani beş seneden beri hiçbir şey alınmıyor yani.
Balıkesir Devlet Hastanesi'ne getirdim.
Be, altı aydan beri alam sadece bakım maaşını alıyor.
altı aydan beri alıyorum.
Oradan rapor mu verildi?
Evet, evet, evet.
Yüzde elli üç zihinsel engelli raporu oradan çıktı.
Aynen. Hayır, bir dakika. Ben, bu bana iftira attı ya. Ben bir de kardeşim abisi dövdü ya. Ben Mustafa Kemal Paşa Emniyetine gittim. Bunun kardeşimin oturma yeri Karacabey Görüklü için Karacabey'e mahkemeye aktaralım dediler. Karacabey'de ben hep gittim mahkeme gördüm. Bunların hiçbiri gelmedi.
Gelmediler.
Hiçbiri gelmedi.
İspatları da var yani, kağıtlarımız var.
Bir dakika, bana vurdu diyor ya babası. Ben onu da aydınlatayım. Benim ayağım kırıldı. Ben Erdek'ten bir arabasıyla geldim. Üçte mahkemem vardı. Karacabey'i bulanı edene kadar bir saat oldu. Araba tuttum on beş liraya vasıta tuttum. Adliyeye getirdi beni. Kimse gelmedi, mahkeme görülmedi. Ben dönüşte gördüm bunun babasını, garajda gördüm. Arabaya bineceğim, Erdek'e döneceğim. Ben bunun babasını gördüm.
Biz mahkemeye bekliyoruz onu.
Niye mahkemeye gelmedin Erdal dedim ona. Bak benim ayağım kırık, ben mahkemelerle mi uğraşacağım? Ben dedi Kemal Paşa'ya abimin kızı evleniyor, düğüne gidiyorum dedi.
Düğünümüz var.
Şöyle elinde küçük bir telefon var, benim kafama vurdu. Bu konuda ne yapacaksın Serap Hanım?
Yürüyüp gitseydiniz.
Gitmedim. Nasıl gideceğim, bana hakaret etti o. Maaşı sen yiyorsun diyor, o alıyor. Ben o vasisi, ben onun hiç maaşını almadım. Hiç almadım. Beş yıldır o aldı.
Bakım parası.
Ben bakım parasını aldım. Maaşı beş yıldır o yedi. Allah üstümde görüyor.
Maaş dediğiniz engelliye verilen maaştan bahsediyorsunuz.
Aynen, aynen. O vasisi, şu anda vasisi daha.
Siz bakım parasını alıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Fakat e, hem vasisi hem nikahlı kocasıyken ben onu hayatta vermem, kimse de elinde alamaz diyemezsiniz.
Evet. Vermem. Vermem.
Yasalar önünde kocası ve vasisi alabil, alabilir.
Vermem.
Yani vasi tayin edildiyse bir kişi o beş yaşında çocuk gibidir artık.
Alamaz. Bak.
Yani nasıl annesinden babasından koparamazsınız, vasisinden de alamıyorsunuz.
Vermem. Hayatta vermem. Bakım yok. Yaşandıkları yer.
Hocam özür dileyerek bir şey söylüyorum ablacığım.
Buyurun.
İlgilenmiyorlar hastalar.
Ab, hala bir dakika.
Tamam.
Eğer bu maaş sıkıntıysa devlet büyüklerimden buradan rica ediyorum.
Kesilsin. Kesilsin.
Kesilsin, bize vermesinler, biz bakıyoruz ona zaten.
Eğer maaş içse kesilsin, iptal olsun.
Bu eğer bunu sorun yapıyorsalar lütfen
Kesilsin.
Hayır, şimdi bakan kişi için bu bir hak ve bu hak devletin
kesilsin yani. Yok yok biz istem vallahi istemiyoruz
Ben biraz su alabilir miyim?
verdiği bir hak.
abla.
Heh.
Su, evet.
Biz istemiyoruz yani.
E,
Vallahi bu maaş sıkıntı yaratıyorsalar diyorlar ya maaşı.
Tamam. Kesilsin. Ben kardeşimin arkasındayım.
Çok özür diliyorum hani herkesin hali vakti yerinde, herkesin bir çevresi var, herkesin şeyi var.
Ölene kadar arkasındayım. Kesilsin.
Hani bizim bu, bu durumlara gelmemiz bile yani şu an sıkıntı yani bizim için.